Arkadaşlar şu anda ne kadar lootlanırsak bizim için o kadar iyi. Şu an adam bize çok yakın. Adamı diye aldım. Tereyağından kıl çeker gibi. Al sen. Benim işime yarayan vardır. Dur la, alamadım. Yok. Arkadaşlar şu anlık çok iyi gidiyoruz demeyelim. Bütün adamlar saklanıyor. Zaten bu saatten sonra da araba kullanmaya gerek yok. Hadi bakalım, inşallah win alırız, birinci oluruz. Şu anda arkadaşlar bayağı gidiyoruz. Videonun yarısını kestim. Hemen git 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 git. Aha, loot var. Ona koşuyorum şu anda. Keroz. Direkt karşıda arkadaşlar. Ona gitmeye çalışıyor. Ana birinci oldu. Yaşasın arkadaşlar. Oh. O kadar dua ettik. Birinci olalım dedik. Olduk. Zafer dansı. Sim pam pa parabila parnia namania parati palabia anna ennek palabina sim pam pa. Arkadaşlar sonuçları görelim hemen. Hiç uzatmayacağım. <clears throat> Ah, olamadık bir platin. Hadi bakalım. Otoriter. Kaç leşim var? Bunun kaç leşi var bakayım? 11 leşi. İyi. Benim kaç leşim var? Benim de 11 leşim var kardeşim. Benim 11 leşim var. Bir asistim var. Onun da 11 leşi var. Bir asisti var. Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyelim. Haydi görüşürüz ve bye bye.